Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine sizlerle birlikteyiz. Bugün bir üründen bahsedeceğim arkadaşlar. Zamanlama açısından önemli çünkü yaza doğru gidiyoruz. Havalar ısınmaya başladı. Hafif bir aktivasyonda, yürüyüşte vesaire terliyoruz ve arkadaşlar koltuk altlarımız kokuyor. İşte bugün bununla ilgili bir üründen bahsedeceğim size. İyi de biz zaten hani ısınmaya başladığında, terlemeye başladığımızda ürünlerimiz var, kullanıyoruz diyeceksiniz. Ne kullanıyoruz arkadaşlar? ROLL-ON kullanıyoruz. DEO STİCK mum, pudrajlı deodorant vesaire. Ne yapıyoruz? Bunları da marketlerden ya da kozmetik ürün satan yerlerden satın alıyoruz ve kullanıyoruz. Peki bunları kullanırken hiç arkasına dönüp de içindekiler kısmına bakıyor muyuz? Maalesef bilinçli şekilde kullananlar sayısı çok az. Peki nereye bakmak lazım? İçindekiler kısmına baktığınızda ikinci sıradan itibaren alüminyum ve türevleri, paraben, itici gaz vesaire gibi birçok zararlı kimyasalın içinde bulunduğunu görürsünüz. Özellikle alüminyumun müthiş bir şeyi var, sıkıntısı var vücuda yarattığı, resmen zehirliyor bizi. Değerli arkadaşlar, 90'lı yıllardan itibaren bu koltuk altı ürünleri çok sık kullanılmaya başlandı ve müthiş bir artış gözlendi. Kendimize kokmamak, karşı taraftaki insanları rahatsız etmemek adına ne yaptık? Bu ürünlerle koltuk altları gözeneklerimizi tıkadık arkadaşlar. Terlemeyi engelledik. Sandık ki hem kokmuyoruz hem de sağlıklı şekilde yaşıyoruz ama maalesef bunu yaparken sağlığımızdan olmaya başladık. 90'lı yıllardan itibaren baktığınızda bu ürünlerin satış hızıyla, satış oranlarıyla böbrek yetmezliğin oranları aynı oranda yükselmiş. Aynı oranda diyaliz merkezleri açılmış arkadaşlar. Peki bunun nedeni nedir? Bunun nedenini anlamak için önce koltuk altlarımız ne işe yarıyor onlara bir bakalım. Şimdi koltuk altlarımız aslında vücudun klimaları. Vücudun bir ısısı var, orijinal ısısı 36,5 derece. Bunun üzerine bir aktivasyonla ısı yükselmeye başladığında savunma mekanizması devreye giriyor ve ne yapıyor? Soğutmak için terleme yolunu seçiyor. Terlerken ikinci bir işlem daha yapıyor. Vücuttaki toksik malzemeleri vesaire atıkları terleme yoluyla dışarı atmak istiyor. Şimdi bunu yaparken arkadaşlar aslında ne yapıyor? Bütün iç organlarımızı bu yüksek ısıdan korumaya çalışıyor. Şimdi terleme başladı. Toksik malzemeler koltuk altına kadar geldi. Fakat biz koltuk altımızı neyle tıkadık? Bu rolonlarla, DEO STİCK mumlarla vesaire tıkadık. Alüminyumu buraya sürdük. Şimdi terleme geldiğinde, ter buraya kadar geldiğinde arkadaşlar tam dışarı atılacakken baktık ki tıkalı.
Oradaki alüminyumla da birleşip geri dönüyor. Geri döndüğünde işte bu göğüs bölgesindeki bezeler, kistler vesaire bundan oluşuyor. En büyük nedeni bu. Geri kalan ne yapıyor? Geri kalan süzülerek böbreğe gidiyor ve böbrekten atılmaya çalışıyor ama bu sırada da ne yapıyor? Alüminyum böbreği zehirlemeye başlıyor. İşte böbrek yetmezliği de bu sebeple oluşuyor ama bu günler içerisinde oluşan bir şey değil. Yıllar içerisinde birike birike bu sıkıntıları yaratan bir şey arkadaşlar. Yani o nedenle biz koltuk altlarımızı bir kere tıkamamalıyız. Tıkadığımız andan itibaren, terlemeyi kestiğimiz andan itibaren arkadaşlar aslında biz vücudu sıkıntıya sokuyor ve rahatsızlandırıyoruz, hastalıklara sebebiyet veriyoruz. İyi de bunu ne yapacağız? İşte bugün aslında bu videoyu çekmemin sebeplerinden bir tanesi bu. Bir Türk firmamız gene arkadaşlar müthiş bir ürün çıkartmış. 4-5 sene süren Ar-Ge sonucunda arkadaşlar piyasaya sürülen bir ürün. Koltuk altı spreyi. Bu koltuk altı spreyin özelliği şu: bitkisel ekstraktlar ve bitkisel yağlardan oluşma. İçinde alüminyumdur, parabendir, itici gazdır vesaire hiçbir zararlı kimyasalın bulunmadığı bir ürün. Ürün 50 milimlik bir ambalajda arkadaşlar. Hem erkek hem de bayan versiyonu var. Bayan versiyonu var. Bu ürünü aldığınızda arkadaşlar 10 santimlik bir açı şeyden, mesafeden bir kez sıkmanız aslında yeterli. Çünkü niye? Ağız pompa yapısını ona göre ayarlamışlar. Tek kez sıktığında tüm koltuk altına ürün dağılıyor. Ürünün özelliği şu. Ürünü sıktığınız andan itibaren 72 saat etkisini yitirmiyor. Havuza girdiniz, denize girdiniz, duşa girdiniz, etkisini yitirmiyor ürün. Güzel kokmaya devam ediyorsunuz. Başka bir özelliği nedir? Kıyafetlerinizde leke bırakmaz. Koltuk altındaki gözenekleri açık tutar, kapamaz, tıkamaz. Düzenli terlemeyi sağlar, sağlıklı terlemeyi sağlar. Hem güzel kokarsınız hem de sağlıklı şekilde terlersiniz ve kıyafetlerinizde dediğim gibi leke bırakmaz. En önemli özelliklerinden bir tanesi de şu: koltuk altındaki beze ve mantar oluşumunu engeller. Eğer var ise tedavi eder. Bunu söylemek belki üreticisi için uygun bir şey değil, görünmüyor ama ben bir kullanıcı olarak söylüyorum bunu. Beze ve mantarı tedavi ediyor arkadaşlar bu ürün. Gerçekten önemli bir ürün. Peki biz bu ürüne nasıl ulaşacağız? Değerli arkadaşlar, bu videoyu sizlerle paylaşan arkadaşlara ulaştığınızda onlar bunların satın alma linklerini size gönderecekler. Oradan satın alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel bir yaz geçirmek dileğiyle.